İskenderun Yenişehir Mahallesi 23. Sokak üzerinde su birden gelince hem evin su borusu patladı hem de sokak ortasında bulunan foseptik kapağından dışkılar sokağa çıktı.
Basaydım. Şu işlemi oraya bas.
Birçok vatandaşın yoğun olarak kullandığı Yenişehir Mahallesi 23. Sokak üzerinde yaşananlar mahalle sakinlerini ve esnafın tepkisini çekti.
Birden gelince vanayı patlattı.
İddialara göre pazar günü kesik olan su bugün gelince bazı yerlerde patlamaların yaşandığı belirtildi.
Dediler. Bir saat oldu. Kimseden bir ses yok. Bir mesaj geldi, işleminiz alındı diye. Dün biraz kesikti, fazla gelmiyordu. Birden gelince eski bir de borular çürümüş. Birden gelince ucu patladı. De gittim yeni bir tane alayım ben kendim takayım diye. Tazikli geldiği için
Mahalle sakinlerinden İbrahim Cabbaroğlu evinde ve sokağında yaşananları haber ekibimize anlattı.
sular kıpkırmızı oldu. Sular. Gittim oraya gereken şeylere yaptım. 10 dakika sonra dediler kimse gelen var ne giden var. Yani yazık. Bu su parasını bize ekleyecekler. Cezayı da yiyeceğiz. Dışarıdaki lokal geçen asfalt yaparken çökerttiler. Biz dedik ki çökerttiniz. Hatta annem söyledi çökerttiniz, çökertmesini biliyorsak yapmasını da biliriz dedi. Arıyoruz gelen var, ne yapan var. Yani şaştı kaldık. Zaten bir aydan belli çalışmıyoruz bu virüsten dolayı. Evden dışarı çıkamıyoruz. Paramız yok. Ben bunu nasıl yapacağım suyu? Ceza gelirse nasıl ödeyeceğim? Hırsızlık mı yapayım? Evet bu şey affedersin pislik çıkıyor. Şimdi ama temiz su akıyor. Ne yapak yani bir aydan belli virüsten dolayı dışarı çıkamıyoruz. Paramız yok. Çalışmıyoruz. Yani tıraş olacak para bile yok yani. Nasıl yapacağız? Bir de ceza gelirse nasıl ödeyeceğiz?